Abla ben nişanlıydım. Bu çocukla ben Olcan Erez'le ben nişanlandım.
Kaç yaşında?
Nişanlandım. on dört yaşında nişanlandım.
Hı hı.
Nişanlandığımda bu Eyüp Erez anneme diyor ki kızım bir gün bizde kalsın da birbirlerine alışsınlar diyor. Benim annem de gitme kızım kalma diyor, başka bir şey olur sana. Ben de sana ne ya diyorum, kalacağım. Aldım kendimi gittim abla. Diyorlar ki bu kadar çile çektin, o zaman niye yaptın? Kısırsın sen, fareler doğuruyor, köpekler doğuruyor, sen de köpeksin doğuramıyorsun diyorlardı bana. Ben de Allah Rabbim tarafından hamile kaldım, Furkan oğlum oldu. Ben doğum yaptığımda benim annem bana çorba alıyordu, onlar bana bir şey getirmiyordu bile. Ben bunlardan çok çektim abla, çok çektim.